Aleminde bakın soru değeri olanları burada toparlıyorum. MEB kitabı bu konuyu çok eskiye göre biraz daraltmış arkadaşlar. Başlık başlık vermemiş. Bir kere ilk ökaryot hücrelere burada rastladık. Soru olarak çıkar. Yine tek hücreli ve çok hücreli olan grupları var. Bu da bir bilgi değeri taşır. Çoğunlukla sucul ortamlarda, nemli bölgelerde ve parazit olarak yaşarlar. Bu grupta gördüğümüz en meşhur vatandaşımız amip, öglena, paramesyum, tripanosoma uyku hastalığı yapıyor. Plazmodium sporlular, algler ve cıvık mantarlar bu grubun en meşhurları. Protistler arkadaşlar ototrof. Algler ototroftur. Fotosentez yaparlar. Sularda atmosferdeki oksijenin %80'ini bunlar üretir. Heterotrof. Amip heterotroftur. Yine paramesyum heterotroftur. Fakat öglena hem ototrof hem de heterotroftur. Öglena hem fotosentez yapar hem de dışarıdan besin alır. Ayrıca saprofit olan türleri de var. Çok ayrıntıya girmiyoruz. Parazit olanları var. Plazmodium hangi hastalığı yapıyor? Sıtma hastalığını yapan Plazmodium sporlusu da protistler içinde yer alır. Evet, söylemiştik, atmosferdeki oksijenin çoğunu denizlerdeki, sulardaki algler üretir. Öglena kamçılıdır. Paramesyumda siller var. Amipte yalancı ayaklar var. Bunlar hareketini sağlamış oluyor. Evet, önemli diyebileceğimiz kontraktil koful. Bunların çok büyük sıkıntısı, derdi var. Tatlı sularda yani hipotonik ortamda yaşadıkları için devamlı içerilerine su giriyor. Bu suyu dışarıya pompalamak zorundalar. İşte bunu pompaladıkları pompaya da kontraktil koful diyoruz arkadaşlar. Yine ilginç bir bilgi belki karşımıza çıkabilir. Paramesyum çok çekirdeklidir arkadaşlar. Endositoz olayını en tipik bu grupta görüyoruz. Paramesyum ve amip endositozla besinlerini alır ve hücre içi sindirim yaparlar. Alglerin bazı türleri çok hücrelidir. Evet, protistalarda çok hücreli var demiştik. Alglerdir çok hücreli olan. Yine alglerden bazıları koloni oluşturarak yaşayabiliyor.
Evet, devam ediyoruz. Şu iki tabirimiz var arkadaşlar. Bunları bilmekte fayda var. Sorularda karşımıza gelir. Fitoplankton, zooplankton. Şimdi plankton çok minik, mikroskobik canlı demek. Fito bitki demek. Fitoplankton. Evet, fitoplankton mikroskobik bitkicikler, zooplankton mikroskobik hayvancıklar demektir. En azından bir sorunun kökünde bunları bulabilirsiniz. Evet, sularda yaşayan bazı protistler ki bunlar algler, hücre duvarında silisyum biriktirir ve daha sonra öldükleri zaman çökerek organik tortul kayaçlarını oluştururlar. Üst üste birikerek. Bu organik tortul kayaçlarından denizin dibinden alınarak kıvam artırıcı olarak, kayganlaştırıcı olarak kullanılır. Diş macunlarında, yalıtım malzemelerinde, parlatıcılarda kullanılır. Ayrıca kıvam artırıcı olarak çok yerde kullanılabilir. Aynı zamanda besinleri, alglerin besin değeri de çok yüksektir arkadaşlar. Besin olarak da tüketilebiliyor. İşte Japonların yedikleri shushi neydi? Shushi veya işte söyleyemediğim o <clears throat> sushi miydi? Sushi. Evet buldum onu. Sushi işte bu yosunlardan yapılıyor. Evet, algler atıkların temizlenmesinde kullanılabilmekte. Gen aktarımıyla antibiyotik üretiminde kullanılabilmekte. Evet, yine parazit yaşayan bazı protistler hastalıklara sebep olmakta. Mesela amip dizanteriye sebep olmakta. Çeçe sineğinin taşıdığı tripanosoma uyku hastalığı yapıyor. Tatarcık sineğinin taşıdığı bir mikrop şark çıbanı yapıyor. Anofel cinsi dişi sivrisinek ise hangi hastalığı taşıyor? Plazmodium sporlusunu yapmış olduğu sıtma hastalığının taşıyıcısıdır. Demek ki sıtma hastalığının etkeni de bir protista sporlu vatandaş arkadaşlar.